Evet, evimize hoş geldiniz. Gözleri Karadeniz ekibinin evine hoş geldiniz. Çekimlerimiz burada gerçekleşiyor. Her gün buradayız genel olarak. Burası ana mekanımız. Çok eğlenceli bir yer. Şöyle ekipten gördüğünüz gibi arkamızda orada oturanlar, sohbet edenler, dedikodu yapanlar.
Gözleri Karadeniz dizisinin mihenk taşı efendim yönetmenimiz ve kıymetli ekibi.
Altan Dönmez.
Hoş geldiniz.
Bizleri neler bekliyor?
Büyük sürprizler bekliyor.
Bombastik şeylerin döndüğü bir kattayız. Bu alan böyle meclisi mebusan toplantılarının <laughs> yapıldığı yer.
Gel Mami.
Genel karşılaşmaların.
Mami ekibimizin yine mihenk taşlarından biri. Yani o kadar fazla bize yardım ediyor ki inanamazsınız. Burada ekip arkadaşlarımız dinleniyorlar şu an.
Güneş Oda'nın katını ben anlattım. Orası çok önemli bir ortam. İzledikçe anlaşılacak diye umuyorum.
Buranın tarihi bir yapısı ve dokusu var. Şimdi burası esas büyünün gerçekleştiği yer. Ana mekanımızın salonu, aç istiyorsan.
Aç.
Lütfen sen aç. Ve gördüğünüz gibi
Wow!
Gözleri Karadeniz Salı günü. Gel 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 gel. Heyecanlı mıyız? Görüntü yönetmenimiz Hakan Gencan. Görüşmek üzere, hoşça kalın.